Sınava çok az kaldı. Sonra hocama da sorayım tavsiyelerini gençlere. Öyle kapatalım.
Son tavsiyemiz şöyle olsun. 2-3 madde halinde özetleyelim. Bir kere huzur. Yani ruh dinginliği. Bir şeyi bırakacağız. Yapacağımız, edeceğimiz ne vardıysa bunları yaptık. Yapabildiğimiz neyse onu yaptık. Yani sonuçta o da hani potansiyel, kapasite veya işte imkan ve kabiliyet anlamında yaptığımız şey, yapabildiğimiz şey, yaptığımız şey yapabileceğimiz şeydir. Hani temel felsefe. Geriye dönüp işte biraz daha vakit olsaydı şunu da yapsaydım falan, o tarz hani pişmanlık vesaire her şeyi geriye atarak tamamen önümüze bakacak şekilde. Huzur, özellikle onu vurguluyorum. Çünkü kendi kendiyle kalıp o dinginliği hissetmezse, ya hala işte çevresel etkenler, işte aile, sosyal çevre falan bu tarz düşünceler kafamızda olursa o hoş bir şey olmaz. İkincisi tamamen yine içsel anlamdaki o huzurla beraber o içsel özgüven. Yani ben bu konuları bir kere zaten lisede gördü. Bütün lise, yani bütün eğitim hayatınca gördü bazılarını ama en son lise hayatında gördü. Birçoğu öğrencilerimizin son dönem şanssızlığı saymazsak dershane vesaire anlamda yine kendileri pekiştirdiler. Evde çalıştılar. Dolayısıyla ben bunları biliyorum ve yapabilirim. Yani bu düşünce peşin peşin hepsinde kesinlikle o özgüvenin olması gerekiyor. Üçüncüsü ve bununla da sonlandırayım. Rutinin dışına çıkmadan kendimizi artık yavaş yavaş böyle bir dinlenmeye doğru alacağız. Hem ruhsal hem bedensel anlamda. Uyku düzenimiz, yeme içme, beslenme düzenimiz ve yine tabii ki hani fizyolojik anlamda rahat edebilmek açısından bazı tedbirler alacağız. Rutinin dışına çıkmamayı şunun için özellikle vurguluyorum. Bazen beslenme alışkanlıkları o son günlere doğru biraz daha hani aileler, anneler kıyamazlar. Bunu da ye, bunu da iç falan tarzında.
Sonra mideler bozuluyor.
Evet, sonra mideler bozulur. Veya işte aman işte daha çok uyumalıyım, daha fazla dinlenmeliyim derken o fizyolojik döngüyü, biyolojik döngüyü bozarız bu sefer. Sınav sabahına yorgun kalabiliriz, kalkabiliriz gibi gibi. O anlamda da olabildiğince aynen rutini bozmadan devam etmek lazım.
Rutini bozmayacağız.
Olayı büyüttüğümüz zaman, olayın etrafında yaygarayı belki fazlalaştırdığımız zaman olay büyüyor. Ama biraz geri plana çekilip kendimizde kaldığımız zaman, işimize odaklandığımız zaman olay rutin bir olay. Yani sıradan bir olay. İnşallah çocuklarımız başarılı gibi.
Sıradan deyince ooo neler yazacaklar. <laughs> Tabii ki sıradan değil ama.
Evet. Değil ama şöyle, hayatın büyük etkisi.
<laughs> Ama olağanüstü dönem muamelesi yaparsanız başınıza dertler gelir. Olağanüstü yemeğe kalkarsanız, olağanüstü, sakın spor yapmayın sevgili arkadaşlar. Son gün bilek kırıp sınava giremezsiniz.
Evet.
Olağanüstü sporlar, ağır sporlar, hiçbir şeyi abartmamak lazım.